Evet arkadaşlar, Finans Expertiz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Kısaca bir bugünün özetine hızlıca bir bakacağız. BIST yüz bir miktar yüzde sıfır nokta kırk yedi civarında düştü. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de e, Migros. Ekranlarımızda inceliyorum şimdi. Migros, Bimas, D S T K F, e, bunların tabana çekilmesiyle beraber müthiş bir düşüş yaşandı. Kasım ayı tüketici fiyat endeksinde gıda ve alkolsüz içecek e, kaleminin aylık bazda yüzde sıfır nokta altmış dokuz azalmayı işaret etmesinin ardından perakende ve hisselerinde sert düşüş gözlenen Migros ve BİM, Bimas payları da devre kesiciye girdi arkadaşlar. Hızlı bir düşüş var. Türkiye saatiyle on dört on beş sularında bu yüzde üç buçuk düşüş beş yüz dokuz beş T L'den işlem görürken bir anda beş yüz bir T L'ye geldi. Bimas ise yüzde dörde yakın bir düşüşse beş yüz yirmi sekiz buçuk liradan işlem görürken beş yüz yirmi üç buçuk T L kadar düştü. Destinc Finans Factoring payları ise dünkü tavan açılış ve hemen sonrasında taban düşüşüyle dikkat çekmişti biliyorsunuz. Tavan ve taban arasında günlük yüzde yirmi hareket payları bugünkü işlemlerde taban fiyat gördü ve e, bu da BIST yüze genel olarak yansıdı arkadaşlar. BIST yüz ile beraber düşüşüyle diğer hisselerin de düştüğünü gördük. Peki gün içinde daha başka neler oldu? Enteresan olan olaylardan bir tanesi de Bahar Kimya arkadaşlar. Bahar Kimya taban taban yaptıktan sonra e, listeye alındı ve liste takibi olarak şu anda devam edecek. Yarından itibaren e, listelenmeye. iki Aralık'ta yüzde on artışla altmış iki yirmi beş T L'ye tamamlıyor bugün ve dün hissede haftalık yüzde dört, aylık yüzde yedi, yıllık yüzde otuz dokuz oranında bir değişim olunca tabii ki dur dediler ve arkadaşlar Bahar Kimya'yı da takibe aldılar. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesiydi. TÜİK de bize çıktı, dedi ki her şeye rağmen Kasım iki bin yirmi beş enflasyonu sonuçlar beklentinin altında kaldı. Fakat beklentilerin altında kalması pek tüketiciyi de böyle rahatlatmadı arkadaşlar. Çünkü açıklanan ile gerçek dünyada karşımıza çıkanlar çok farklıydı. Ekonominin daralma noktasında doğru ilerlediğinin bu da bir göstergesi olarak yorumcular bu şekilde karar verdi ya da düşündü arkadaşlar. <clears throat> Bu arada altın fiyatları da böyle dalgalı olarak devam ediyor. Bugün yine test hareketlerden bir tanesini gördük onsta. Ee, bazı yorumcular da ve finans sektörleri de altın gram için on bin T L hedef verdi. Fakat ben sekiz bin T L olarak e, bunu tekrardan kendim adına konuşayım. Revize ediyorum arkadaşlar. E, ons altında iki bin yirmi altı hedef olarak dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen dolar e, olacağını tahmin ediyorlar. Ancak kısa vadede sert dalgalanma olacaktır e, benim kanaatim. E, biraz sonra da analizimizi inceleyeceğimiz üzere üç bin dokuz yüz yetmişleri en azından bir kere test etmesini bekliyorum. Ve arkasından da altın onsunun önü açıldıktan sonra da e, diğer tarafta da gram ve Cumhuriyet altını ve diğer türevlerine de yükselişin geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar.
Evet dostlar, altın piyasasına kısaca baktığımızda dünkü analizimin hala arkasındayım diyebilirim. Şuradaki bu çizdiğimiz e, grafikleri lütfen siz de dikkatli takip edin. Buradaki noktaya sert geldikten sonra daha önce tekrardan aşağıya doğru bir ivmelenme yaptı. Buradaki likitleri topladı fakat aşağıdakiler de, e, direnç noktası hala bekliyor, bekliyor arkadaşlar. Ben de bekliyorum. Şuraya, şu noktaya kadar önceden çizdiğimiz dirence kadar geldi. Oradan bir düzeltme yaptı. Buradaki hareketiyle beraber e, onsun dört bin yüz elli seviyesine kadar ilk etapta geleceğini, e, hızlı ve kısa anlık olarak sert dalgalanmalar yapabileceğini söyleyebilirim. Ons böyle. Ons bu e, düzeltmesinden sonra ciddi bir şekilde yukarıya doğru tırmanacaktır. Bu tırmanışından da tam uç noktasından alt noktasından dediğim üç bin yedi yüz elli üç bin dokuz yüz elli seviyelerinde trene katılmak gerek, dahil olmak gerek düşüncesindeyim ons tarafında. <clears throat> Hemen gümüş tarafına bakalım. Gümüş dün de çizdiğimiz noktalar arasında kutu içerisinde ekseninde devam ediyor arkadaşlar. Altın ne kadar sert hareketler yapsa da geriye düşeceğini tahmin etsek de gümüş asla geriye adım atmıyor. elli sekiz bin dokuz yüz on altı seviyesinden şu anda elli sekiz bin yüz altmış iki seviyesinde çalışmaya devam ediyor. Altındaki noktalar ise elli altı bin ve elli yedi bin gelecektir. Geldikten sonra düzeltmesini yapıp her zaman söylediğim gibi eğer altın iki x gidecekse gümüş dört x ile ileride onu göreceğiz. Çünkü hem e, talep ve arz bakımından şu anda gümüşe oldukça dünyada ihtiyaç var. Gümüşün girmediği hiçbir şey yok. Bunları da te-, e, incelediğinizde bakabilirsiniz. Biz de çevremizde arkadaşlarla, yorumcularla bunları konuşuyoruz değerli dostlar. E, gümüş şu anda en azından fiziki olarak almak istediğiniz şey altın bazında e, ücretli ve pahalı, fiyatı yüksek geliyorsa lütfen gümüş gramı denemeyi unutmayın derim. Evet, S and P beş yüz tarafında ise şu anda normal seyrinde, yatay aleminde devam ediyor arkadaşlar. Şuradaki ikili kutu içerisinde çizdiğim şu ve arkadaşlar şu takoz içerisinde, e, seyrini devam ediyor. dört saatlik olarak bakıyoruz. Sıkıştığı zaman, kırdığı zaman aşağıya doğru mu inecek, yukarı doğru mu çıkacak bakacağız. Sert ve, e, hızlı bir yükselişten sonra tekrardan aşağıya denemeyi sağlayacaktır, isteyecektir. E, en uç noktada altı bin altı yüz altmış iki ama asıl gelmesi noktalardan bir tanesi de altı bin beş yüz doksan sekiz seviyelerini <clears throat> takip edeceğim arkadaşlar. S and P beş yüz tarafında. E, tekrardan son bir mumla yukarıya tırmanıyor. Eğer bunu geçtikten sonra da hızlı bir şekilde altı bin sekiz yüz seksen altı yüz seksen bir seviyesini S and P X beş yüz'e göreceğiz. Dow Jones endeksi, e, kırdığımız, e, desteğin üzerinde tekrardan tutmaya çalışıyor ve hızla yukarıya ge- geliyor arkadaşlar. kırk sekiz bin dört yüz seviyesi Dow Jones endeksi için artık herhangi bir, e, şüphe götürmez bir gerçek oldu. Tekrardan desteğe geldiğinde ki bunu bekleriz, çok, e, güzel bir nokta olur. kırk altı bin dokuz yüz yedi seviyesini, e, teste geldiğinde Sağlıklı bir yükselme e, bekleriz arkadaşlar Dow Jones'tan. Şu anda Amerika'daki ver, açıl, e, açıklanan verilerinde düzgün gelmesi sayesinde market düzgün bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Ancak back testini muhakkak yapmasını isteriz. <clears throat> Aselsan tarafına geldiğimizde büyük direnci kırdı arkadaşlar. Bu direnci kırdıktan sonra aşağıya doğru hızlı bir ivmelenme geldi. Aselsan'da düşüşler sürüyor. Tekrardan en önemli bölgemiz yüz doksan dört ve yüz doksan sekiz bölgesi olacaktır. yüz doksan dört ve yüz doksan sekize geldiğinde Aselsan tekrardan kar realizeleri gelebilir. Buna dikkat edeceğiz. Fakat arkadaşlar ne zaman yüz doksan sekizin üzerinde atarsa Aselsan için o zaman yükseliş eğrisi, yükseliş çanları Aselsan lehine başlıyor demektir. E, Aselsan'ı takip edeceğim. Evet, Akol'de arkadaşlar e, direnci gerçekten e, zorluyor. Tam üç defa dirence geldi ve dördüncü kere gelmek üzere burada. E, eğer bir borsada rally olacaksa, Akol de buna dahil olacaksa bu noktadan, çizdiğim noktadan yani otuz elli ve otuz bir noktasından sonra Akol yukarı doğru çıkışlarını sürdürecektir diye tahmin ediyorum. Buraya geldikten sonra onu da isterseniz hemen çizelim. Buraya geldikten sonra kısa bir e, test, geriye test ve ondan sonra da yükselişini gösterecektir. Bu çizdiğimiz şekilde Akol'de takip edeceğim. Takipçileri için e, yirmi sekiz yirmi iki e, şu anda tekrardan BIST yüzün aşağı düşmesiyle Akol'de aşağıya doğru geliyor. E, fakat kısa vadede tekrardan yukarı doğru tırmanacağını, şu çizdiğim seviye olan otuz elli sekiz ve otuz bir yirmi dört seviyelerinde kar realize ede-, edeceğinizi, tekrardan kar realize ettikten sonra hedefin artık yukarıya doğru olacağını orta vadede tahmin ediyorum. Agrot'ta ise arkadaşlar e, aşağı yönlü çizelgemiz devam ediyor. Yaptığımız teknik analizde de aşağıya doğru bir ivmeleme var. E, bu da tabii ki günlük analiz bize en güzel cevap vereceklerden bir tanesi de günlük analiz olacaktır. Bu çıkış şuradaki noktamıza geldikten sonra altı yetmiş sekiz için Agrot için bir final sahnelerinden bir tanesi. Bakın burada da Agrot'u da haftalık olarak baktığımızda halka arz olduktan sonraki hali, evet, haftalarca yükseldikten sonra Agrot'u yukarıdaki kırk yedi nokta sıfır sekizden aşağıya doğru bırakmışlar. Şu anda günlüğe doğru tekrar gördüğümüzde Ag-, e, Agrot'un düşüş eğrisinin devam ettiğini, edebileceğini, aşağıya doğru, e, inebileceğini öngörebiliriz buradan. Peki nereye gelecekler arkadaşlar? Bakın e, Agrot için altı yetmiş sekiz seviyesi çok önemli. Bu düşüş altı yetmiş sekiz seviyesine tutunursa tekrardan şöyle yapalım. altı yetmiş sekiz ve arkadaşlar ilk hedefi de yedi seksen yedi bandına çiziyor ve bunu da bu şekilde bırakıyoruz. Agrot'u da böyle takip edelim arkadaşlar. Eğer istediğiniz herhangi bir hisse ya da takip ettiğiniz hisse varsa onların da, e, yapmamızı istediğiniz, e, yorumları olursa lütfen yorumları yazmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. E, her akşam bu şekilde kısa videolar atmaya devam edeceğiz. Tabii ki vloglarımız da olacak. E, onlara da katılım sağlarsanız çok güzel olur. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.